Merhaba çocuklar, Sanal Gezginler Türkiye Turuna Çıkıyor adlı E-Twinning proje çalışmamıza tekrar hoş geldiniz. Bu güzel günde gerçekten e, zaman ayırıp da e, böyle Hatay'a gideceğiz. Halk oyunları üzerinden Hatay'ı tanıyacağız. Hatay'ın figürlerini tanıyacağız. Hatay'da oynanan halk oyunlarının, özellikle halayın altında yatan o tarihsel gerçeklikleri göreceğiz. Çok teşekkür ederiz. Bizim öğrencimiz Türker bu konuyla ilgili bir araştırma yaptı. Kendisi de zaten Hataylı olduğu için e, sağ olsun bize yardımcı olacak bu konuda. Biz özellikle e, bu Hatay'ın Hatay'ın halk oyunlarında yatan bu e, tarihsel özellikleri görmek için e, öğrencimizi e, dinleyeceğiz biz. Öğrencimiz bize e, anlatacak bu e, Hatay'daki halk oyunlarının özelliklerini. Türker, sözü sana bırakıyorum. Bakalım nasıl halk oyunlarınız var mı sizin? Hangi gerçeklikleri anlatıyorlar? E, hangi şehire gidersek gidelim çocuklar bir halk oyunu var. Halk oyunları da örfleri, adetleri, gelenekleri, dayanışmayı, yardımlaşmayı anlatır. Özellikle düğünlerde, kına gecelerinde, milli bayramlarda oynatılır. Bir ülkeye gittiğimiz zaman oynarız. Bir ülke geldiği zaman kendi halk oyununu oynar. Bakalım Hatay halk oyunlarının ne tür özellikleri varmış? Öğrencimiz Türker'in açıklamalarına, açıklamalarını bu konuda büyük bir dikkat ve keyifle dinliyoruz. Türker, söz senin, buyur.
Teşekkürler öğretmenim, başlıyorum.
Buyur, buyur.
Küneki, güneş ve eşi yeryüzüne inmişler. Güneşin eşi Ay, Tanrı adına halkı tarafından seçilmiş olan bu kutsamış ve bu kutsamada oyunla resmiyet kazanmıştır. Doğu Anadolu, Tirişi, Tirişin Yaylası, İsa'dan önce yedi bin, davulcu bayrağı davuluna takmış, baş tutan kişi elinde mendili oyunu yönetiyor. Üste yan yatmış V harfi ve devamında altı nokta O altı diye okunan Tanrı altı, Tanrı temsilcisi anlamına gelir. Halay kökleri tarih öncesi çağlara uzanan bir oyundur. Yaşamın enerjisini, döngüsünü, dayanışmayı, hareketi ve ritmi, ritmi içerir. Azerbaycan halk sanatında da oldukça geniş yer tutan halay, mitolojik kaynaklı bir oyundur. Kobustan kayalarından milattan önceki döneme ait el ele verip dans eden görüntülerin çizimleri vardır. Oynayanlar kainatın ebedi döngüsünü, hareketliliğini ve dinamizmini sembolize eden mistik bir daire boyunca dizilirler.
Hı hı.
Değişik bölgelerde oynanan halaylar arasında farklılıklar vardır. Toplu halde yan yana dizilerek oynanır. Grubun en başında bulunan kişi açıkta olan eliyle mendili sallar. Halay yavaş adımlarla başlar ve bir süre sonra hızlanır. Genelde ayak figürlerine dayanır halay.
Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Orta Karadeniz ve Çukurova bölgesinde oynanan halk oyunlarının genel ismidir. Sunumum bu kadardı öğretmenim.
Çok teşekkür ederim Türker. Gerçekten böyle tarihi derinliklerini bize anlatın. Biz hepimiz zaten şimdi Halay, e, Hatay'ın halk oyunlarına bir göz atacağız çocuklar. Zaten biz Türkiye'deki bütün halk oyunlarını da inceleyeceğiz. Biliyorsunuz biz sanal gezgin olarak ülkemizi geziyoruz. Büyük bir heves ve içtenlikle ülkemizin bütün değerlerini, bütün sanat, mimari, kültürel eserlerini, soyut somut e, e, kültürel mirasını, UNESCO listesine girmiş tarihi eserlerimizi bir bir inceliyoruz ki Sanal Gezginler Türkiye'yi Geziyor adlı E-Twinning projemizin amacı neydi? Hepimiz bu ülkenin en güzel rehberi olacağız. Ben Türker'e çok teşekkür ediyorum bu e, çalışması için. Türker'e ben çok teşekkür ediyorum çocuklar. Kesinlikle Türkiye'deki bütün halk oyunlarını da izliyoruz. Ben hepinize e, iyi çalışmalar diliyorum. Çocuklar, e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşürüz.